Evet, herkese merhabalar. Ben Ayşegül Demirel. Tabii ki öncelikle kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Uzunca bir süredir görüşmedik. Malum korona günleri, hemen arkasından benim ev değişikliğim derken ancak oturttum ve bundan sonra artık bol bol birlikteyiz. Bugün enerji yükseltmek üzerine konuşmak istiyorum. Daha doğrusu enerji yükseltmenin bence en önemli adımlarından biri izin vermekle ilgili. Bir şeyler anlatmak istedim sizlere. Enerji yükseltmeden önce aslında neden enerjimiz düşüyor? Biraz bu alt bilgilere giriyor olacağım. Daha sonrasında izin verme kısmından nasıl yukarı çıkabiliriz onu konuşacağız. Hep diyoruz değil mi? Enerji durduk yere düşmüyor. Aslında her bir düşüncem benim bir bedenimde bir duygu üretiyor. Yani bir kimyasal tepkimeye sebep oluyor. Ve bu duygular da benim daha hafif ya da daha ağır hareket etmemi sağlıyor. Yani birer navigasyon gibi aslında benim hatta kararlarımı bile etkiliyor. Kendimi kötü hissettiğimde aldığım kararlar, yaptığım eylemler farklı. Kendimi iyi hissettiğimde yaptığım eylemler ve aldığım kararlar farklı. Aslında duygularımız bizim navigasyon gibi yol haritamızı oluşturan ne diyelim süreçler, tabelalar bence. Ve bu duyguları biz nasıl aslında yönetebiliyoruz? Düşüncelerimizle. Tabii burada duygularla o içsel rehberliği de ayırt etmek istiyorum. Onu da başka bir videoda anlatırım. Burada konuştuğumuz tamamen düşünce sonrasında ürettiğimiz duygularımız. Her ne düşünüyorsam bir duygu üretiyorum ve o duyguya istinaden de vücudum daha ağırlaşıyor ya da daha hafifleşiyor. İşte enerji de tam bu durumlarda düşüyor ya da yükseliyor. Yani gün içerisinde hayatımı yaşarken eğer ben otomatik pilotta yaşamıyorsam, günümü, yapacağım şeyleri, yaptıklarımı şimdi de şu anda kalıp kendime daha keyif veren, kendimi mutlu edeceğim deneyimlerle ilerliyorsam zaten enerjim artarak ilerliyor. Fakat işte daha zorunda olduğum bir işte çalışıyorsam, bir takım zorundalıklarım varsa veya kafamda geçmişe dair çözemediğim sorunlar varsa ya da geleceğe dair endişelerim varsa, herhangi bir hastalıkla uğraşıyorsam ya da etrafımda bir başka videomda bahsetmiştim, enerji çeken dostlarım, arkadaşlarım, o vampirlerden bulunduruyorsam ya da ailemle ilgili o melimalı alanlarındaysam ya da sevgilimle, eşimle, yani aslında etrafımla ilgili hangi düşüncelerle donattığım kendimi benim enerjimi yükseltiyor ya da düşürüyor. Yani <clears throat> bir başka videoda yargıyı anlatıyor olacağım size. Yargılamak, eleştirmek. Yani ben eğer başkasını yargılıyor ve eleştiriyorsam bu da benim enerjimi aşağı çeken bir şey.
Aslında böyle baktığınızda gün sonuna kadar ben birçok hani bu duygu, bu düşünceyi bedeninde, zihninde barındıran insanlarla karşılaştığımda yine iyi enerjilerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü <clears throat> oldukça o eleştirmek, yargılamak, kıskançlık, öfke, bütün bu aslında duygulara sebep olan düşünceler hep bedeni aşağı çeken, enerjiyi aşağı çeken durumlar. Aslında tıpkı yemek yemek gibi. Yani ağır gıdalar aldığım zaman yağlı, işte asitli, daha ağır yiyecekler, bedenimle uyumlu olmayan yiyecekler yediğim zaman bedenim de ağırlaşıyor, değil mi? Daha hafif olduğu zaman beden de hafifleşiyor. İşte düşünceler de böyle. Şimdi bunlardan herhangi birine sahip olabilirsiniz. Bunların içerisinde bence benim de sık sık kendime yaptığım, deneyimlediğim bir bakış açısı, küçük hatta birer egzersiz de var. Videonun sonunda onu da veriyor olacağım. İzin verme alanı. Ne demek izin vermek? Enerjimiz düştüğünde neye izin vereceğiz? Öncelikle izin vermek gerçekten çok yüksek bir frekans. Enerjiniz düştüğünde, herhangi bir sorunla karşılaştığınızda, hayatınızda hoşunuza gitmeyen bir şey olduğunda durun, o fotoğrafı çekin ve olduğu haliyle o alana, o ana izin verin. İzin vermek ne demek? Yaptığınız şey her neyse onu yapma iznini kendinize vermek. Belki çocuğu olanlar daha iyi anlayacak. Şöyle bir örnek vereyim, ya da etrafında çocuk olanlar ya da bir zaman çocuk olmuş olanlar. Hani bir çocuğa izin verme halini düşünün. Şartlı izin değil ama hani bunu böyle yaparsan sonra şunu yapacağım. İşte ödevlerini bitirirsen sonra şu olacak gibi bir izin verme değil de belki onun ödevlerini yapmama haline izin vermek. İşte düşünün, serbest zaman çizgi film izlemesi gerekiyor ve ona diyorsunuz ki tamam, istediğin kadar izleyebilirsin. Orada ne bir geri beklenti var, ne o verilen, söylenen cümlenin bir yerde bir yaptırımı var. Tamamen izin verme alanı. Aslında kendinize de bunu yapmaya başlamak. Çünkü herhangi bir şey yapmak isteyip yapmadığımda, kilo vermek istiyorum, bir türlü başlayamıyorum. İşte belki evinizi toplamak istiyorsunuz, bir türlü başlayamıyorsunuz. Herhangi bir işe ya da projeye başlayacaksınız. Yapmak istediğiniz işler var fakat istemiyorsunuz ve yapmama halini deneyimliyorsunuz. İşte bütün bu durumlar, yani bir şey yapmak ile yapmamak arasında kalmak, bir şeyi elde etmekle istemek arasında kalmak, bunların hepsi enerjik olarak bizlerde birer direnç oluşturuyor. İşte bu direnç aslında benim enerjimi düşürüyor. Kendimden bir örnek vermek istiyorum. Çok uzun zaman önce, çok değil ama belki 2-3 yıl önce benim de böyle bir projeye başlama ve bir şey yapmayla ilgili bir melimalı alanım vardı. Aslında istediğim bir şeydi fakat daha yapmalıyım, etmeliyim gibi daha düşük bir frekanstan ele almıştım olayı. Fakat bunun da farkında değildim. Ve ama bir taraftan da kafama taktığım bir dizi vardı, yabancı bir dizi. Onu izlemek istiyorum. Ama bir taraftan da yapmam gerekenler var. O meli malılarım var.
Ve ben kendime izin verdim. Ne yaptım? Yaklaşık 4-5 gün boyunca oturup o diziyi sabah akşam izledim. O kadar keyif aldım ki yanıma içeceklerimi, yemek istediklerimi, böyle ayaklarımı uzattım televizyonuma karşı, böyle keyifli o diziyi de tekrar tekrar her bir bölümünü uykum gelene kadar, hatta uyanıp kahvaltımı yapıp tekrar izlemek istedim. Çünkü içimde onu izleme isteği var ve ben onu durdurdukça aslında tekrar tekrar enerjim aşağıya düşüyor. Düşmüş bir enerjiyle ben zaten daha yüksek bir frekansta arzuladığım eylemi yapmama zaten mümkün yok, mümkünatı yok. Dolayısıyla önce kendinize izin vermek. İşte kilo mu vermek istiyorsunuz? Önce kilo ile ilgili, bedeninizle ilgili, olduğunuz halle ilgili kendinize izin verin. Yani şu anda hayatınızda ne varsa bu konuyla ilgili kendinize izin verin ve bunu deneyimlemeye başlayın. Fakat burada şöyle bir şey var. İşte canım alkol almak istiyor. O zaman çok istiyor. Kendime izin veriyorum. İşte litrelerce alkol içeyim, haftalarca, günlerce alkol alayım değil benim demek istediğim. Onu da yapabilirsiniz. Tabii ki ona da izniniz var. Sonuçta sonuçlarından sorumlu olduğunuz, sorumlu olmayı kabul ettiğiniz her şeye izniniz var. Hatta kabul etmiyorsanız bile o sonuçlar deneyimlediğinizde karşılaşıyorsunuz. Benim söylediğim daha şöyle bir şey. O kendinize izin verme alanında kendinizi gözlemlemek, kendi enerjinizi yükseltmek. Evet, işte ben bunu istiyorum ve böyle oldu. İşte ben bunu yapmak istiyordum ve şu an yapıyorum. Evet, keyfim çok yerinde. Daha hayattan keyif alan, daha zevk alan bir alanınıza kendinizi geçirmek. Aynı şekilde mesela yine benim akşam tırnak içinde yine yapmam gereken ya da yapmayı düşündüğüm, planladığım şeyler varken çok beni heyecanlandıran bir kitap aldığımda oturup saatlerce o kitabı okuyabiliyorum. Ve o öbür tarafa bırakıyorum. Kendime kitap okuma izni veriyorum. Kendime uyuma izni veriyorum. Kendime eğlenme izni veriyorum. İşte gün içerisinde bir bakın bakalım kendinize ne kadar izin veriyorsunuz? Daha çok zihniniz sizin o melimalı alanına mı götürüyor? Yapmam gereken var ama yapmadım ya deyip mi üstünü kapatıp gidiyorsunuz? Yani burada izin verip vermeme arasındaki en önemli çizgi şu, detay şu. İkisinde de belki yapmıyorsunuz ama benim söylediğimde, önerdiğimde izin verdiğiniz, yani yapmayarak izin veriyorsunuz. Dur toparlayayım. <laughs> Şöyle, işte diyelim ki evi toplamam gerekiyor. Evi toplamıyorum ama toplamayan halimle stresli, işte canı sıkkın, daha böyle niye toplamadım, üf toplayamadım da, üf şöyleydi de, keşke toplasaydım ama toplayamam ki gibi gibi Düşüncelere dalmaktan bahsediyorum. Bu izin verme hali değil. Şöyle bir izin verme. Evet dağınık. Evet canım böyle istiyor. Evet şimdi bu gece de oturuyorum ve kendime bu konuyla ilgili izin veriyorum gibi bir izin alanı. Bununla ilgili şöyle bir egzersiz yapabilirsiniz. Sabah uyandığınız andan itibaren ya da bu videoyu izlediniz, şimdi başlayın. Her şeye izin veriyorum diye cümle olarak söyleyebilirsiniz. İşte şu anda ben kendimi videoya almaya izin veriyorum. Değil mi? Bu söyleyeceklerimi, içimden gelenleri paylaşmaya izin veriyorum. İşte sabah uyanın ve belki kendime kahve içme izni veriyorum. Kahve içmek için izin veriyorum. Yani zaten yapacağınız, zaten önünüzdeki adımla ilgili öncesinde kendinize izin vermeye başlayın. Bu böylelikle beyninizi aslında önden ne yapacağını söylemiş oluyorsunuz ve kendi ne diyelim zihninizle, beyninizle, egonuzla iletişime geçtiğinizde kontrol güç sizde oluyor. Yani siz söylüyorsunuz, o yapıyor gibi bir deneyim gerçekleşiyor orada. Ve biliyorsunuz zihnin, bedenin birer hafızası var. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde o hafızayı güçlendirebiliyorsunuz. Evet, izin vermekle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Daha sonrasında nasıl enerji yükseltiriz konusuna devam ediyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.